Bölgedeki görev tamamlanamadı.
Tüm düşmanları
Haklayın.
<laughs> Atlayamadık ya.
Kaybettik.
<laughs> Video çekiyorum abi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Görev tamamlanamadı.
Ya.
Kaybettik.
Eğilemedim ben. Ne yapıyorsun abi? Eğilip ben, ben atlıyorum mu aşağı?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Dur bir dönüp size bakacağım.
Abi aslında kaçabiliriz öyle ha. Sadece ayım ayım başlangıçta sadece vuruyor kafada.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Abi
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Kafa oranı. <laughs>
Düşmanları haklayın.
Kafa eğik yürü abi, kafa eğik.
Görev tamamlanamadı.
Ya. <laughs> O kadar da kaçtık.
Kaybettik.